Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Yepyeni bir oyundan yepyeni bir macerayla karşınızdayız. Bugün Ayşe Reis'le birlikte kıyafet mağazamızı kuracağız ve satışlar yapmaya çalışacağız. Bakalım bu oyunda da zirveye çıkabilecek miyiz? Zengin olabilecek miyiz aşkım?
Tabii ki de olacağız aşkım. Bana güven. Benim seçimlerime, zevkime güven. Bu mağaza var ya, en güzel mağaza olur.
Arkadaşlar ben İstanbul'da Merter piyasasında doğdum büyüdüm. Her türlü kumaşın cinsinden anlarım. Benim amcalarım benim Osman Bey piyasasında da çalıştı. Konfeksiyon tekstil dediniz mi orada duracaksınız. Tek bir isim konuşacak. Cemil İplikçi'den sonra Geblo Reis.
Zonguldak pazarı da benden sorulur. Pazarda zaten nerede marka var onların çakması olur arkadaşlar. Ben de çok iyi bilirim.
<laughs> Bak ne diyor?
<laughs>
Ufak bir dükkanın şehirdeki en önemli moda merkezine dönüşüm yolculuğunda ilk adımını atıyorsun hayda. Birkaç ürün alıp sonra reyonları doldur ve satışa başla. Tamam kardeşim, klasik simülasyon oyunları. Şehrimize bakıyoruz. Gayet güzel bir şehir görünümü vermişler. Ama insanlar dolaşmıyor burada ya. Biz kime ne satacağız anasını satayım.
E,
Bilgisayarına git ve ilk ürünü sipariş et. Gülüm bilgisayarımız var. Bir dur bakalım. Allah ne oluyor ya? Toptancı. Zınk geldik. Bak bu kumaş hiç bu sezonun modası değildir reis. Ne diyorsun?
Turuncu için mi söylüyorsun?
Aynen öyle. Mor için de söylüyorum.
Bence tam
Etek güzelmiş aslında ya. Boyu biraz kısa ama.
başlarım. Hayır, etek güzel.
Neyse.
Etek güzel değil. Turuncu elbise yap.
Aldım hepsinden birer tane.
Niye alıyorsun ya? O ortadaki mor şey hiç güzel değil.
Aşkım tamam, bir sakin ol ya. Bak. Rafları asıyorum. Bilgisayardan ürün fiyatını ayarla diyor.
Tamam da sen beni böyle dinlemezsen. Oha ya, gitmiş mor gömlek, iğrenç gömlekten almış 1000 tane.
Oho! Çok iyi. Bunu ben nasıl buraya yerleştireceğim? Aa, burası sadece bu kıyafetin olduğu yer. Anladım.
Buna raf lazım. O elbiseyi asacaksın askıla.
Maliyet 20 dolar. Önerilen piyasa fiyatı 47 dolar. Biz bunu ne yaparız tabii ki? 50 dolara koyarız efendim.
El
Zınk. Şimdi mağazayı aç diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dükkanımızın açılışı hayırlı uğurlu olsun. Açılışımızda ünlü isimleri de görmek isterdik gerçi ama kim geldi gele gele? Hırbu Niyazi geldi. Geç efendim.
Sevgilisini herhalde o elbiseyi alacak diye düşünüyorum.
Bu arada erkek ürünleri yok mu ya? Hep kadın ürünleri var.
Gelişecek daha, bir şey mi aldık?
Dayıcım neye bakıyorsun? Bir tane var zaten ürünümüz.
Fiyatına bakıyor bence. Aldı valla.
Gel. Ciddi misin? Mağazada giyinme kabini yok mu?
E onu mu giyecektin?
Abicim da açalı bugün oldu be.
Deli manyak. Aşkım ona mı takılıyorsun? Kabini diyor denemek için elbiseyi mi giyecekti adam?
Eşşoğlu eşek işte. Ablacım nereye gidiyorsun? Dur dur, ürün yerleştirmedik. Dur lan. Gitti vallahi ya.
Sen bunların hepsini taksana harbiden.
Takacağım takacağım. Abla 2-3 tane alabilirsin. Bir alana 2 tane bedava.
Kabin yok diyor. Kabin siparişi ver.
Sepete ekle. Hatta 2 tane ekleyelim. Paramız ne kadar var? 544.
Ya hemen iki tane ekleme. Elbise bile iki tane aldın, iki çeşit. Bir tane al.
Aşkım ne olur ne olmaz. Kalsın yedekte.
Kimse almıyor gidiyor valla. Çabuk kur şu kabinleri.
Nereye kuracağız? Nasıl açacağız?
Camın kenarına mı kuracaksın gerçekten? Diğer tarafa kursana duvara.
<laughs> Harbiden camdan görürler değil mi?
Ay burada değil ya, arka tarafa, bizim kasanın arkasına.
Tamam aşkım, zaten perde var. İçeri girip perdeyi çeker canım.
Saçmalık, şuraya koyacaktın ya.
Abla giyinme kabini açtık açtık. Niye gitmiyorsun?
Tamam, bunu da yolladık.
Kabinin tekini de kur.
Bir saniye bekleyin, hemen ilgileniyorum efendim. Bunu da buraya kuralım. Allah, ters kurdum.
Sen hangi mağazada gördün girişe böyle kabin koyduklarını ya? Nerede arka tarafı?
Şu girişimiz burası mı Allah rızası için? Dalga mı geçiyorsun sen de benimle?
Ya Allah aşkına burası cam önü. Buraya kıyafetler koyulur. Sen kasa tarafının arkasına koyacaktın. Burayı da değil.
Buraya mı?
Kasanı bak bu. Evet bu köşeye.
Tamam arkadaşlar, böyle kalsın.
Öbür tarafa döndürecektin ama neyse. Hiç anlamıyorsun bu işten ya. Deden galiba bu mesleği yapmıyordu aşkım.
Aa, bu arada ben size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Benim dedemin dedesi eski moda duayeni. Yani aklınıza gelebilecek bütün ünlü isimler benim dedemin dikmiş olduğu, özel tasarlamış oldukları kıyafetleri alırlardı. Efendim bir daha bekleriz. Görüşmek üzere.
Elbiseler bitti.
Sana bir şey diyeyim mi ablacığım? O kadar yakıştı ki az önce çaktırmadan perdenin arasından gördüm. Muhteşem durdu üstünüzde.
Salak salak konuşma. Giyinirken kadını mı gördün? Git raf söyle.
Ne alakası var ya? Bir iki tane söyledim. Ablacığım dur bir dakika koyuyorum. Bekle bekle, ürün kalmamış elimizde. Bunlar niye yerleştirilmiyor ya?
Elbise çünkü en üstteki.
Ya!
İyi yaşa yavrum. Aşkım mor gömleğin fiyatını belirlemedik.
Nasıl?
Ucuza alıyorlar.
Sen ciddi misin?
Git bilgisayara git.
Nasıl? Nasıl?
Bilgisayara git bilgisayara.
Ulan dolandırılıyoruz burada mağaza üretimi. Nereden belirliyoruz? 35 liradan satıyoruz bize, eşek miyiz ya? Bunu da 50. Hatta şuna zam yapalım.
40'tan sat. Hayır 40.
55 yapalım. Bunu da arkadaşlar 40 yapalım.
Gömleği çok pahalıya koydun.
Bir şey olmaz. Ben şu eteği alacak hanımefendiyi çok merak ediyorum. Baya mini değil mi?
Niye merak ediyorsun? Bir tane daha raf söyle. Ya reis her oyun beni çıldırtmak zorundasın değil mi sen?
Aşkım sen de çıldırmaya yarar ama. Arkadaşlar bu ürünleri şöyle cam kenarına koyalım ki millet dışarıdan görürsün alsın. Belki bazılarının sevgililer günüdür. Doğum günü falandır. Böyle burada dursa daha böyle şekil durur gibime geliyor.
Camları da sil. Bütün buğulanmış.
E niye müşteri gelmiyor reis?
Ne bileyim saat 9 olmuş. Bence onun bir etkisi var.
O da olabilir. E bizim evimiz nerede? Cismimiz nerede? Oyun bize niye hiçbir şey öğretmiyor?
Ha yeni güne başlamak için N tuşuna bas diyor.
Sen kimsin ablacığım? Oo, manken falan alabiliyoruz burada.
Raf alsana, şu raf çok güzel.
Ama bir yıldız istiyor. Bizim yıldızımız yok. Yıldız nasıl kazanacağız onu bilmiyoruz.
Sen şimdi N'ye bas. Yeni bir güne başla, yıldızımız artacak.
Tamam. İkinci gün hayırlı uğurlu olsun. Şöyle açalım dükkanımızı. Ablacığım evden çıkar çıkmaz dükkana geliyorsun ha.
Yalnız gördün değil mi diğer mağazaları ne kadar büyük.
Arkadaşlar şehri şöyle bir turluyoruz. Şehirde başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Gazino özelliği falan var mı diye baktım. Belki oyuna yeni güncellemelerle gelebilir.
Ben bu oyunu çok sevdim öyle bir şey yoksa.
Oo, mağazamızı büyütebiliyoruz herhalde.
Müşteriler var, ilgilensen mi?
Elganza kadın gömlek çok pahalı. Hemen indirim yapalım. 40 yaptım reis. Al. Hanımefendi indirim yaptık, istiyorsanız alabilirsiniz. Bu da pahalı demiş. Dayı sen ne yapacaksın da kadın gömleğini Allah aşkına? Güle güle.
Bu ablada da hiç o elbiseyi giyecek tip yok ama neyse. Oha bu ne çok şey almış.
135 dolar. Parayı kırıyoruz yavaş yavaş.
Her sevgilisine ayrı bir kıyafet almış gibi durmuyor muydu o abi?
Bunun biraz kafası bulandı. Öyle bir ırz düşmanıysa bir daha dükkanı almayalım gülüm.
Bak bu kız çok tatlıymış. Beğendim.
Ablacım neresi pahalı?
Ablacığım gömleği al.
Gitti ya reis.
Vallahi işler çok kesat.
50 bin dolara VIP pas alabiliyoruz. Oha. Ben arkadaşlar bunda da bir indirime gitmek istiyorum. 50 yapacağım. Eteğin fiyatı normal. Müzik açabiliyor muyuz? Hoparlörü yok diyor.
Her şey alacağız. Rahat ol hayatım.
Çalışan alabiliyoruz.
Daha ikinci gün alma.
Kasiyer alabiliyoruz. Reyon görevlisi alabiliyoruz. Şimdi zaten alamıyoruz. 15 level olmamız lazım.
Reyonumuz mu var görevli alacağım?
Kirayı ödedik. Faturamızı da ödeyelim. Arkadaşlar buradaki askılıktan da alalım bir tane. Marka. Bak bu markaların da kilidini açacağız. Bak 200 dolara mesela Lux Line markasını bir açalım. Erkek pantolon, erkek sivil tişört, erkek tişört, kadın tişört. Anlaşma yaptık.
Güzel şeyler olabilir. Yeni kıyafetler açılmıştır şimdi.
Aynen öyle. Bakalım toptancımıza.
Müşteri var mı? Önce ona bak aşkım, bekletiyorsun.
Oo reis şunlara bak.
Güzel.
Çok güzel. Paraya para demeyeceğiz.
Kuyruk ol.
Vallahi demeyeceğiz reis.
Paramız da hiç artmıyor ki.
Aşkım bir şeyler alıyoruz, o yüzden artmıyor.
Kıyafetler ne durumda?
Azalıyor gibi.
Bu raftan bence 3-4 tane daha söylemelisin. Şu uzun olandan aşkım.
Bu çok kötü be.
Bundan değil. Bu kötü zaten. Camın kenarındakilerden söyle.
Yani şu camın sırasını da doldurum diyorum bunlarla.
Evet doldur, sonra yeni kıyafetleri söyleyelim.
Arkadaşlar çok güzel bir dizayn vereceğiz dükkana. Rahat olsun herkes. Şöyle kalsın. Hatta bir tık daha şuraya çekebiliriz.
Çok mu ucuza ya? 60'a mı çıkartsak elbiseyi?
Aşkım almazlar almazlar.
Para artmıyor.
Bir de arkadaşlar bizim dükkanımızda çakma ürün yok ha. Böyle lüks markalarla elit müşterilerimize hizmet vereceğiz efendim. Buyurun. Bir daha bekleriz. Tek tek almışlar hep ya. Hiç eşine dostuna hediye alan yok derken helal olsun.
Oy, almış bu. Şimdi yeni kıyafetlerden biraz söyleyebiliriz bence.
Toptancı. Şundan bir tane bir de erkek sivit tişört söyleyelim.
Aa, crop söyle. Crop çok giderdi.
Neyse günü bitirelim. Yeni günde artık söyleriz. Ablacım bu etek tam senlik. O elbise gitmez gibi. Bakıyorum şöyle bir ya.
Etek mi gider aşkım?
Bence giderdi.
Zıkkımın kökü mü hayatım?
Niye öyle diyorsun ya?
Sen karışma her alta.
Müşterilerle ben ilgileneceğim. Kim ilgilenecek?
Kadın müşterilerle ben ilgileneceğim. Erkek müşteriler senin. Hoş geldin ablacığım.
Öyle olsun.
O elbise sana hiç yakışmaz. Yaşlı gösterir.
<laughs> Bunlardan bir satın alalım. Erkek ürünleri de olsun ki.
Crop da söylesene aşkım ya.
Paramız olsun söyleyeceğim aşkım.
Pantolonu çok söylemişsin. Pantolonu şu tarafa as bence.
Hayır bir kutu söyledim. Bak 10 numara oturdu. Sen rahat ol. Levi's bunlar. Kesinlikle çakma değil. Bu da şurada kalsın. Yeni sweatshirtlerimiz. Güle güle.
Fiyat belirleyelim.
Güle güle. Güle güle. Doğru söylüyorsun. Hemen fiyatını belirleyelim. Şimdi 58.75'miş. Biz bunu 65'e koyalım.
Güzel fiyat. Pantolon ne kadarmış?
Onu da 40'a koyalım. Abicim eşine mi oluyorsun peki?
Niye iki tane almış aynı şeyden, ben de onu anlamadım.
Dayı ne yapıyor? Ha, çık. Tam bedenine oturdu senin, biliyor musun reis? Güle güle ha. Hanımefendi rahat rahat giyinebilirsiniz. Ben burada bekliyorum. Böyle herhangi bir ızlı düşmana gelirse onu tokatlarım direkt. Buyurun.
Aşkım bak, beni sinir edecek hareketler yapma. Ben sinir olmadan rahat rahat bir oyun oynayamayacak mıyız biz?
Ne alakası var gülüm, sen niye sinir oluyorsun ki?
Zaten güvenlik kameraları var yani, orada beklemenin amacı ne? Kadın rahatsız olur. Crop söyle bak, en alttaki sarıdan söyle.
Gitmez ki crop ya.
Görürsün. Şimdikiler cropçu.
Allah Allah.
Yanlış mıyım arkadaşlar? <laughs> Yorumlara yazın.
708 liraya bu ürünlerin hepsini satın aldım. Artık dükkanımız çok şekil nizami duracak arkadaşlar. Ulan bu kıyafetten varmış. Niye aynısından söyledim?
Harbiden taktın şu turuncu elbiseye.
Al sana crop. Kadınlar bölümü burası.
As en başa. Mor gömleği söylemişsin gitmişsin. Zaten ucuz bu, marka da değil.
Ya bizim sattığımız her şey marka. Anlatabiliyor muyum ben şu an?
Burası kadınlar yeri. Buraya bir tane daha alman lazım Raf.
Burada kenarda kalsın bu.
Fiyatları belirle. Sarı krobun falan.
Şimdi bu sarı crop'un fiyatını ne olarak belirleyelim? Stok 47 ise 57 yapalım.
55.
57 iyidir. Marka reis bu. Güle güle hanımefendi. Bir daha bekleriz.
Başka yeni bir ürün aldın mı sen? Ceketi belirlemedik.
Kadın tişört çok pahalı diyor ya.
Pahalı tabii. 55'e koyacaktın.
53 yapayım bari. 55 de çok. Arkadaşlar erkek ürünleri de alayım şöyle. Toptancıdan. Ne alabilirim? Almadığımız. Şundan almadık aynen.
Kırmızıdan al.
Şunu da şuraya asalım. Aa bu çok kötüymüş. Bundan az asılıyor.
O zaman ondan bir tane daha al, etekleri oraya sarsın. Ceket de söyleseydin ya.
Hatta yat. Oldu hayatım. Paramız mı var?
Ceketler bitmiş.
Biz bunun fiyatını bir koyalım önce.
Bundan iki tane alacağına mesela birini ceket alabilirdin.
Ya bir şey olmaz be reis. Biraz ürün çok gözüksün. Bunun fiyatını ne koyalım? 53. İyidir.
Güzel. Paramız artmıyor ya. Sinirliyim ha.
Gel ablacığım gel. Bunlar niye saçını böyle kesmiş ya? Bu abla harbiden cropçu.
Tarz.
Dayı sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Bu pantolonlar sana olmaz ki. XXXXX'ler lazım da sen etek almışsın. Senin gibi delikanlı bir adam etek giyer mi?
Pantolon mu almış? Bunun sevgilisi vardır aşkım, onu almıştır kesin.
Bu. Neyse arkadaşlar. İlk bölümün sonuna ufaktan gelelim. Yapılacak fazla bir şey yok bu bölümde. Çünkü daha mağaza seviyemizi falan yükseltmemiz gerekiyor. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız
Hem yorumlarda belirtin arkadaşlar, hem de videomuza like atıp kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
haydi görüşürüz kankiler.